Ve sonunda kehanetim gerçekleşiyor arkadaşlar. iki sıfır güncellemesiyle beraber olmayacak hasarlar görebiliriz demiştim hatırlarsanız. iki sıfır güncellemesinin inceleme videolarımın birinde on beş bin hasar geldi Type beş ile. Muhtemelen hasar dünya rekorudur Type beş ile. Öyle tahmin ediyorum. FlameSong yedi v yedi klanından, e, yani Onslaught Legends klanı. E, bu klanda çok can yakacak arkadaşlar. İnanılmaz iyi oyuncular topladılar. Yani, e, aralarında yayıncılar da var. Özellikle Ukraynalı, Polonyalı, Rus çok çok elit oyuncular var aralarında. Ve o klandan bir oyuncu Flame Song'un maçını izliyoruz arkadaşlar. Burada acele bir atış deniyor. Fakat isabet etmedi. Bugün çektiğim altıncı video. En kısa sürede güzel videoları size ulaştırmaya çalışıyorum. Ee, bu arada birkaç tane sevdiğim kardeşimden, dostumdan da videolar geldi. Ee, onları da yetiştirmeye çalışacağım. Yetiştiremezsem de kusura bakmasınlar. Çünkü e, güncellemeyle beraber öyle harika videolar düşüyor ki e, yani paylaşmasam içime dert olur. Olabildiğince video yetiştirmeye çalışıyorum. Type yedi baktı baktı baktı, delecek bir yer bulamayınca atışı yiyip yanıyor ve namluyu <laughs> kaldırıyor garibanım. Arkadaşlar Type beşin zırhına buff geldi. Ee, on dört santimlik topu kaldırıldı. Ve on beş santimlik topuna inanılmaz buff geldi. Deliş buff'ı, ee, topuna nişan buff'ı. Yani gerçekten çok güçlü bir tanka dönüştü. Normal mermisi şöyle gösterebilirsem eğer size iki yüz elli yedi deliyor arkadaşlar. yedi yüz alfalı.
Bolt mermisi iki yüz doksan deliyor. Patlayıcısı ise yüz otuz delip bin yüz vuruyor. Patlayıcısı da çok işlevsel hale geldi. Yani Type beş eski günlerine dönüyor diyebiliriz. üç bin beş yüz hasarı yaklaşık üç buçuk dakikada dakika başına bin hasarla bulmayı başardı. Type beşi muhtemelen artık klan maçlarında, e, da göreceğiz arkadaşlar. Çünkü delişi zayıf gold mermileri bile önden sektirir duruma geldi. Kapoladan yiyor. Ee, yani böyle iki yüz altmış gibi, iki yüz yetmiş yedi gibi, I S dört gibi üç yüz kırk delişin altındaki mermileri çok rahat sektirmeye başladı. E, bunu şuna dayanarak söylüyorum. Hani bir iki gündür biz de oynuyoruz. Test ediyoruz tankı. dört beş K hasarlar çok rahat bir şekilde çıkmaya başladı. Zaten dostumuz da beş bin altı yüz hasarı çabucak buluyor dört buçuk dakikada. Hele bir de böyle karşınıza dağınık bir takım gelirse, bodoslama çıkan bir takım gelirse yedi yüz alfa gerçekten can yakabiliyor. Önünü görüyorsunuz. Ee, delme açısında göstermiyor. Kapoladan atıyor. Normalde biliyorsunuz Type beşin ön gövdesinin neresine atarsanız atın gold mermiyi yiyordu. Artık yemiyor arkadaşlar. Kapoladan yiyor. Tam kenardan bir atış yedi açıdan dolayı. Çarkını gördü. Çarkından tabii ki delmeyi başarıyor. yedi bin sekiz yüz hasara da kolaylıkla ulaşıyor. Yani ben absürt hasarlar görebiliriz derken bunları kastediyordum arkadaşlar. Yani, e, tahminimde de yanılmadım. Çünkü birçok tanka motor ve top buff'ı geldi, zırh buff'ı geldi. Ve dikkat ederseniz maçlarda inanılmaz derecede ağır tank yoğunluğu görüyoruz. Karşıdaki Type beşin gold mermisini rahatlıkla sektiriyor görüyorsunuz. Bakın direkt kapolaya bakıyor. Hiç başka bir yerine bakmıyor. Çünkü şu an en rahat delinebilecek yeri kapolası.
Patlayıcıyla rahatlıkla alabilir ama kapoladan bitirmeyi tercih etti. beş kill dokuz bin üç yüz hasarda. Ee, bu maçın zaten başlığına yazacağım için açık açık söyleyeyim. on beş bin hasar atmış bu vatandaş. Yani gerçekten çok absürt rakamlar bunlar. on beş binlik maç gördük mü son zaman? Belki benim kanalımda on beş binlik maç yoktur, öyle söyleyeyim. on dört bin altı yüz falan hatırlıyorum ama on beş bin sanki hiç yüklemedim. Çünkü gerçekten çok a- absürt rakamlar yani. Bakın eleman on bin hasar attı, on bin altı yüz hasar attı. Hala potansiyel on iki bin hasar var karşıda. Yani can havuzu çok yükseldi yeni güncellemeyle beraber. Ben bunları düşünerek söylemiştim. Acayip hasarlar görebiliriz diye. Tahminimde de yanılmadım. Bunun gibi maçlar çıkacaktır arkadaşlar. on dört on beş bin, on altı bin hasarlı maçlar. on altı bin biraz zor ama yani on dört bini falan rahat göreceğiz gibi geliyor bana. on iki bini de buluyor. Yaklaşık sekiz dakikada on iki bin hasar attı. Dakika başına neredeyse bin üç yüz bin dört yüz hasar ortalamasıyla oynuyor. Bir tane daha atıyor F V'ye fakat delemedi. Patlayıcıya geçmeyi düşünmedi ama yüksek rollüyor. yedi yüz altmış dört vurdu. Oyun ona sekiz. Can puanında bir iki bin kadar öndeler. Bir altı yüz kırk beş daha geldi. on üç bin hasarı da geçiyor. altı binde sektirdi bu arada. Her şeyi kabul eden Type beş gitti. Gövdesini siper eden bir Type beş geldi güncellemeyle beraber. Bir yedi yüz otuz dört daha geldi. Bakalım sektirebilecek mi bunu da? Üstelik A P üç yüz on delen A P mermileri sektiriyor arkadaşlar. Bu ikinci A P sektirişi. Şu seken atışları da sekmeseymiş kim bilir nereye gidecekmiş hasar. on dört bin hasarda şu an.
Bir atış daha sektirdi. sekiz bin altı yüzde sektirme yaptı. Type beş Reis neler yapıyorsun Type beş Reis diyelim. Üstüne gidiyor artık. Olabildiğince darlamaya çalışıyor. Bunu da sektirirse artık helal olsun diyeceğim. Yani artık zamanı gelmişti. Allah'tan düşük rolledi F V'nin atışı. Onu da bitiriyor. on beş K'yı buluyor. altı kill on beş bin hasar arkadaşlar. Vallahi böyle bir maç ilk kez anlatıyorum. Yani bu maç muhtemelen Type beş dünya rekoru olabilir diye tahmin ediyorum. Daha üstü var mıdır? Çok zor. yirmi beş bin kombin yaptı. İnanılmaz bir rakam. Grille spotlanıyor ama yetişebilir mi bilmiyorum. Grill'i de bitiriyor. on beş bin dört yüz hasar. Gerçekten muazzam, muazzam, muazzam arkadaşlar. Yani inanılmaz bir maç. İnanılmaz gerçekten. Maşallah geliyor tabii ki yüksek kalibre Tapkan çelik duvar madalyaları. on beş bin dört yüz hasar, yedi kill, bin dokuz yüz altmış beş baz deneyim almış. otuz bir atışının yirmi sekizi isabetli, yirmi beşi doğrudan delmiş. doksan bin zarar etmiş ama canı sağ olsun. Böyle bir maç için doksan bin değil dokuz yüz bin kredi gözü kapalı feda edilebilir. FlameSong helal olsun. Tebrik ediyoruz dostumuzu. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz şekilli rekorlu maçları benim kanalımda her zaman bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.